Oo, oda hizmeti. Bayılırım.
Ben de sana bayılıyorum.
Allah Allah. Sen böyle konuşmazdın. Var sende bir şey.
Bir şey diyeceğim.
<laughs> Onu anladım zaten. Dökül bakalım.
Deniz teklifimizi kabul etti.
Hiç şaşırmadım ki ben buna zaten. Bak yemin ediyorum sana biz bu işten vazgeçelim. En çok üzülen de o olur.
Bak teklifimizi hemen kabul etmedi. Atlamadı üstüne, gördün.
Ben başından beri söylüyorum sana Zümrüt. İleride yaşanacak sorunları şimdiden hazırlıklı ol sen.
Ben onunla konuşacağım. Bebeği doğurduktan sonra dediği gibi ablasının yanına Avustralya'ya gidecek.
Bak ben sana ne diyeceğim. Hani biz bu doktorla konuştuk ya. Bize mucizelerden falan bahsetti.
Hı hı.
Acaba diyorum. Denesek mi?
Ya.
Yok, denemek diyorum sadece. Hı?
Ne yapıyorlar Rüstem? Ha? Başladın mı bekçiliğe? Ha. İyi canım iyi, hadi hayırlı olsun. Ha. Ben iyiyim, iyiyim. Birazcık şeylerim ağrıyor ama yani. Vallahi bak burada bir elim yağda, bir elim balda. Zümrüt kızım bana o kadar güzel bakıyor ki bebekler gibi bakıyor sağ olsun. Vallahi bak Rüstem sen de inat etmesen gelsen diyorum ya. Vallahi geberip gideceğin orada zatürreden gebereceğin ya. Üf. İyi tamam tamam aman aman tamam inatçı. İyi bak bir daha düşün belki sabah kalkar gelirsin la. Ne güzel sürpriz yap bana. İyi canım hadi hadi. Üf ya inatçı ya vallahi bak. Gir.
Nasıl oldun Ülfet Hanım?
Oy vallahi kızım ya şuralarım ağrıyor ama iyiyim iyi. Bu ne kız?
Çorbayla salata Zümrüt Hanım gönderdiydi.
Kızım bu ne böyle cıvık cıvık şeyler ya böyle et met bir şey yok muydu ya?
Tavuk suyuna.
He tavuk suyu. Tavuk ne kızım en ucuz et ya. Böyle ağzına alıyorsun çiğne çiğne çaput gibi çiğnenmiyor bile sonra.
Kız köyden ha, organik organik.
Ha. Köy derken Menekşe ne yapıyor ki?
Ha, iyi Menekşe köyde işte.
Ey ey çok güzel. Bak ben sana diyeyim döne sen sen ol. Sakın ha bu Demirkanlara Menekşe'yi bulaştırma kız. Vallahi görüyorsun işte Meliha'nın başına gelenleri. Kızımı kandırdılar. Latif böyle ne yaptıysa bilmiyorum, kızı koynuna aldı. Ondan sonra da o Nevcan. Yok ben bu kızı istemem. Yok bohçasını alın götürün. Bu ne ya? Rezil etti. Kızın aklı karıştı. Ondan sonra da işte böyle yanlış mınmış işler yaptı çocuk. Oh.
Sen niye böyle düşünüyorsun Ülfet Hanım ya? Benim kızımın ne işi var Demirkanlarla?
Kızım ben ne dedim ki? Ama yani şey dedim, Menekşe'yi uzak tut yani boşu boşuna şey yapmasın anlamında söyledim onu ben ha. Canım benim. Görüyorsun işte yani olanları. Allah Allah. Kız sen farkında değil misin ya? Ay o Menekşe vallahi ne zaman görsem Latif'in peşindeydi yazık kız.
Tövbe tövbe, sen yanlış görmüşsün.
He ben yanlış gördüm he. 40 yıllık karı yanlış gördüm. Sen benim gözümün içine anlat onu. Daha neler. <laughs> Allah'ım yarabbim. Kızım yani şimdi gençlik işte biliyorsun. Şimdi Melahat yarın bir gün dolanır gelir. Ondan sonra Latif de zaten dünden razı. Ay o Latif'in halini bir görmen lazım. Melahat gittikten sonra Melaha'nın odaya girip tişörtlerini kokluyor. Bir tişörtünü kokluyor, bir kazağını kokluyor. Ay canım benim ya vallahi. O yüzden diyorum yani boşuna umutlanmasın Menekşe. Yarın bir gün döner buluşurlarsa hani şey olmasın, kavuş.
İnşallah Meliha döner, Latif'le de olur. Düğününde biz en önde halay çekeriz, siz hiç merak etmeyin.
Tabii tabii hep beraber çekeceğiz inşallah halayı. Ben sana yedirir miyim Latif'i? Soyka meydanı boş bırakmaya gelmez. Aa, o tavuk o darıyı yesin. Ben yemem bu yemeğe vallahi. Aşağı iner alırım yemeğimi inşallah.
Kime benzer acaba?
Gözlerini senden alsın.
Burnunu da senden.
Dudaklarını da senden.
Serhat, benim içim şimdiden kıpır kıpır. Uzun zamandır böyle mutlu olmamıştım.
Bizim bıcırık daha doğmadan seni bu kadar heyecanlandırıyorsa doğduğunda neler olur kim bilir.
Dünyanın en mutlu insanı olacağım.
Ve en güzel annesi.
Babam nasıl mutlu olur kim bilir. Ne oyunlar oynar onunla, nerelere götürür onu. Ha?
Bak o zamana kadar Suhandan da doğurmuş olur. Düşünsene konakta beraber büyüyecekler.
Her yerde çocuk sesleri avluda. Ha?
Belki o zaman buradaki kavgalar da biter. Gereksiz çekişmeler falan. Biz de normal mutlu bir aile oluruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.